Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Özgür'ün yüzünü göstereceğiz. Ve Özgür nasıl ses efektleri yaptığını gösterecek. Şimdi Özgür,
Evet arkadaşlar, bu arada seslerini biraz doğru yapamazsam şaşırmayın. Bu ses efektlerini yaparken boğazım çok acıyor.
evet, Özgür'e geçmiş olsun diyelim. Arkadaşlar geçmiş olsun yorumlarınızı bekliyorum.
Peki ben de biraz sesi çıkartıyorum. Adam!
<laughs> Arkadaşlar Yağmur'un yüzünü göstereceğim video da olacak.
Adam!
Yağmur bak senin de yüzünü gösteririm görürsün bak.
Adam! Tamam neyse.
Senin de yüzünü göstereceğim. Hadi Özgür şimdi bir tane ses efektini çıkar bakalım. Nasıl çıkarıyorsun?
Evet arkadaşlar, kanka sen şu an benim yüzümü gösterdin mi?
Evet şu an yani kamera açık.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bunun ses efektini çıkarıyorum.
Şuna. Aa! Gözüküyormuşum.
Artık bizden birisin olsa. <laughs> O elinde popo.
Ne? Arkadaşlar ben de ses efektini çıkarayım mı?
Ayağını denk al. Yoksa bizimle gel ya da intihar et.
Arkadaşlar şimdi ben Rosa'nın sesini çıkaracağım.
Evet. İntihar et.
Ne? Ne? Hayır. Hayır. Olamaz. Bu arkadaşlar Mortis'in sesi. Hayır. Olamaz. Bu nerede? Bu nerede?
Hayır, çıkamayacağız. Ha ha.
Hayır.
Arkadaşlar videoda çok daha iyi çıkıyor ses.
Anne video var, video, video.
Mükemmel. Şimdi kanka sen bir Bo'nun sesini yap.
Anne anlamıyor mu video var?
Bırak onu seni pis hain bu.
Tamam mükemmel. Şimdi biz başka bir şey bulalım.
Damastable.
Mesela arkadaşlar başka bir şey kalmadı ya.
Damastable.
Rosa <laughs> Nita'nın hayat hikayesinde sadece arkadaşlar bir de şimdi Rosa'nın sesini çıkaracağım ben bir.
Damastable.
Ha, hayır.
Arkadaşlar isterseniz internet hikayesindeki sesini de çıkarabilirim.
Hayır. Arkadaşlar bu arada yani tam çıkaramayabilirim ben sesi çünkü bayağıdır yapmıyorum. Hayır, olamaz. Olamaz. Tamam tamam geliyorum.
Arkadaşlar isterseniz ben size internet hikayesindeki sesi çıkarayım.
Ben sadece Colt'un iki tane adamını biliyorum.
Çabuk yakala. Orada, orada, yakala, yakala, çabuk yakala.
Birisi Amber, birisi de Crow. Arkadaşlar mükemmel. Bir dakika. Ses %100 değil mi? Aa değilmiş. Tamam.
Damastable.
Yağmur!
Arkadaşlar neyse, bu video bu kadardı. Sizden tek istediğim şey like atın, abone olun. 1 Haziran'a kadar beni takip edin. Yani 1 Haziran'da yüzümü göstereceğim. Ha bak, Özgür az önce kamerasını kapattı. Nece bir isim koymuş. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Burada ben bilgisayardan katılıyorum. Bye bye.